Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten, Yemin dizisinin setinden özel paylaşımlar yapan ve sizler için en özel, en yeni görüntülerini paylaşan yakışıklı oyuncumuzun ekipten olan muhteşem görüntüleriyle, yeni paylaşımlarıyla sizlerle yepyeni bir videonu hazırladım ve sunuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.